Allah muhtaç olanlar, ihtiyacı olanlar sizlersiniz. Allahu Teala Hazretleri alemlerden müstahnidir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Onun için biz ibadetin, dinin, imanın, bu tavsiyeleri tutmanın faydasının bize ait olduğunu bileceğiz. Bunlar bizim iyiliğimiz için. Zulmetmemek bizim iyiliğimiz için. Dua bizim iyiliğimiz için. Bak Müslümanlar eskiden hiç duyar mıydınız? Var mı bizim lügatımızda böyle stres diye bir kelime? Yok. Yeni yeni moda moda şeyler çıktı. Yeni hastalıklar çıktı. İslam gittiği yerde yeni mikroplar türedi, yeni hastalıklar üredi. Acayip şeyler ortaya çıktı. Neden? İslam'ın yaşamı insanın ruhuna da sıhhat veriyor da ondan. İmansızların yaşamı da gırtlağına kadar tok olsa, her türlü konforun içinde yüzse bile huzur sağlayamıyor da ondan. Stres, stres tutturmuşlar bir stres diye, efendim çağın hastalığı stres diyorlar, öyle gidiyor. İman, iman eksikliğinden mümin olan insanda hiç böyle şeyler olmuyor. İbadetini yapıyor, Rabbına zikrini yapıyor, yüzüne bir nur geliyor, haline bir sükunet geliyor, yaşamına bir huzur geliyor. Bizim üniversitenin bahçeler müdürü gitmiş, derviş olmuş, tasavvufa intisap etmiş, tarikata girmiş, başlamış şeye, efendim işte hocasının tavsiyelerini tutma. Bir hanım diyor ki diyor, anlatıyor gülerek kendisi, ya efendi sende bir değişiklik var, ne oldu sana? E, ne olacak? İyi Müslüman oldu. Dikkatli Müslüman oldu. Kimseyi incitmemeye çalışıyor, sözüne dikkat ediyor, sabrediyor. Efendim karşı tarafın kusurlarını affediyor, adaletli. Efendim tabii elbette bıçakla kesmiş gibi durum değişti, iklim değişti, manzara değişti, görünüm değişti, tavır değişti. Eskiden eve girerken hey var mı bana yan bakan diye efe gibi giren adam şimdi mütevazi mütevazi giriyor, tatlı tatlı konuşuyor. Eskiden sağı solu haşlayıp kırıp geçiren insan tabii. Bütün bu dinin emirleri bizim faydamıza.